Gün geçmiyor ki Turgay Ciner'in sahibi olduğu Habertürk'te, Ciner Yayın Holding'de bir skandal yaşanmasın. Olayın kahramanı Hande Sarıoğlu. Hande Sarıoğlu kim? Habertürk Spor'un spikeri, kadın spikeri. Hande Sarıoğlu adı geçtiğimiz yıl 9 Aralık 2019 tarihinde bir spor saati programında Fatih Altaylı ile yaptığı tartışmayla yankı bulmuştu, öne çıkmıştı. Ne olmuştu o programda? Bir Galatasaray-Trabzonspor maçı, daha doğrusu Trabzonspor-Galatasaray maçında tartışmalı pozisyonlar işlenirken Galatasaraylı futbolcunun hamlesine, faullü hamlesine, kırmızı kartlı hamlesine Fatih Altaylı bu normal bir müdahale demişti. Ve Hande Sarıoğlu da Fatih Altaylı'ya siz Fenerbahçeli bir futbolcu yapsa aynı yorumu yapar mıydınız diye sorunca Fatih Altaylı hiddetlenmiş ve yayını terk etmişti. O tarihten Haziran ayının sonlarına kadar Habertürk'te spor programı yapılmamıştı. Fatih Altaylı stüdyoyu terk etmişti, stüdyodan kaçmıştı ve o tarihten itibaren Habertürk'te spor programı yapılamamıştı. Sadece bülten yapılıyordu. Fakat daha sonra Emin Çağlar'la, spor müdürü genç bir kardeşimiz Emin Çağlar'la Fatih Altaylı Bloomberg'e taşıdılar. Geçtiğimiz Haziran ayı sonlarında programı ve orada devam ediyorlardı. Hande Sarıoğlu da bu kavganın sonrasında haber bültenlerini sunmaya devam ediyordu. Geçtiğimiz hafta bir olay yaşandı. Hande Sarıoğlu evinde dinlenirken bir dans etti. Bunu da sosyal medyasından paylaştı. Mezdeke dansı tarzı bir dans yaptı. Bunu da sosyal medyasından paylaştı. Fakat bu Habertürk'teki yöneticileri rahatsız etti. Niye dans ediyor sunucu, haber spikeri, niye dans ediyor gibi bir tavır takınıldı. Hande Sarıoğlu ekrandan uzaklaştırıldı, ekrana çıkarılmadı ve bu kriz ayrılıkla sonuçlandı. Artık Hande Sarıoğlu istifa ettim diyor ama istifa mı etti, istifaya mı zorlandı, kovuldu mu? Bunu tabii önümüzdeki günlerde gelişmeler gösterecek. Hande Sarıoğlu ile Habertürk'ün ilişkisi kesildi. Ciner Medya Grubu'yla ilişkisi kesildi. Fakat Hande Sarıoğlu'nu ben anlamadım bir şey. Yani bir sunucu istediği şeyi iş yerinin dışında yapmakta özgür. Kötü bir şey yapmıyorsa. Dans bir sanattır. Bu da Hande Sarıoğlu dans etmiştir. Evinde, boş vaktinde, izinli gününde evinde dans etmiştir. Sosyal medyasında paylaşmıştır. Habertürkçülerin bundan rahatsız olacak nedir durumu? Ben bunu açıkçası anlayamadım.
Yani Hande Sarıoğlu'nun dans etmesinin neyi yanlış? Yani bir dans edemez mi? Müzik dinler, paylaşır. Dans eder, paylaşır. Top bile oynasa paylaşır. Atıyorum. Yani bu kötü bir şey resim vermedikten sonra. Niye Habertürkçüler bundan rahatsız oldular anlamadım. Ben HABERTÜRK kanalının kötü yönetildiğini zaten ilk günden beri söylüyorum. Yani çok kötü yönetiliyor HABERTÜRK kanalı. Çalışandan çok müdür var. Öyle söyleyeyim. Anlayın siz ne demek istediğimi. Yani elini sallasan müdüre çarpıyor kanalda. İşler yürümüyor. Canlı yayınlarla program çıkarılmaya çalışılıyor. Zaten gazeteyi de kapattılar. Dijitale döndü. Birçok insan işsiz kaldı. Fakat belirli kişiler Habertürk'te çok kullanıyor. Yani bir tanesi Fatih Altaylı, işte bu yayını terk ediyor. Adam hala program yaptırılıyor. Yani ben anında biletini kesmiştim mesela televizyoncu olarak. Yani böyle bir yayını mı terk edecek? Kendi yorumcum benim programımı terk ediyorsun. Ben kızla kavga ediyor Hande Sarıoğlu'yla, yayını terk ediyorsun. Yani hakikaten komedi. Yani bu Fatih Altaylı'nın torpili nedir? MHP'lilere it oğlu itler diyorsun. İt yürür kervan yürür diyorsun. Sen orada kalıyorsun. Gariban dans eden spiker kızcağızı gönderiyorsun. Bilmiyorum, bana çok saçma geliyor arkadaşlar. Yani niye bu kızın suçu ne? Ne yani, ne yapmış bu kız? Namusuyla işini yapmış, mesaisine gelmiş, haberini sunmuş, programlarını sunmuş, izin verildiği takdirde ölçüde sunmuş. Yani ne yapmış bu kız? Yani dans etmesi de ne kötü bir şey var? Bazıları da diyorlar ki niye dans etti? Bazı meslektaşlarımız da eleştiriyorlar kızı niye dans etti diye. Ne yapacak abi? İzin gününde kız eğlenmek istemiş, paylaşmış arkadaş. Nedir yani ya? Yani bu kızın ekmeğiyle oynamanın, yani bir dans etmesi yüzünden ekmeğiyle mi oynanmalıydı? Uyarırdın, uyarırsın, dersin ki Hande bu iş olmadı dersin. Bunu bir daha yapma lütfen dersin. Hande de davranışlarına dikkat eder. Ama Hande'yi böyle göndermek, acaba kızcağızın bir açığını mı arıyorlardı? Ben şimdi şüpheleniyorum. Çünkü ben daha önceki videolarımda var bu. 7 Şubat tarihinde bir vesileyle HABERTÜRK kanalındaydım. Ve bir tane müdür bana dedi ki Hande Sarıoğlu'nu gönderebilirler dedi. Önümüzdeki günlerde dedi. Fakat 7 Şubat 2020'den bahsediyorum. Ve 12 Şubat 2021. Bu konuşmadan 1 yıl 5 gün geçmiş. Şu anda 12 Şubat'tayız. Yani bir sene sonra Hande Sarıoğlu gönderildi. Şimdi o müdür acaba bir şeyler biliyor muydu? Kızın açığı mı arandı? Şimdi benim kafamda bir soru işareti belirdi. İsmini vermeyeceğim. Çünkü yanlış olur, vermem. Ama bu birebir yaşadığımız yarım saatlik konuşmadaki bir olay. Ben bir eleştiride bulunmuştum.
Kurumla ilgili bana söylediği o kızı da gönderirler dedi. Önümüzdeki günlerde görürsün demişti. Ve hakikaten de Hande Sarıoğlu bir yıl 5 gün sonra görevden alındı. Belki de şey yapıldı. Belki de kendisi istifa ettim diyor ama bu tabii şey gösterecek. Yani HABERTÜRK kanalı kötü bir yolda. Bakıyorum iyi gitmiyor yani. Bakıyorum şimdi o geçen hafta Hülya Hökenek'le yaşanan tartışma mesela kötü. Bir ara bazı yazarların yazılarının makaslanması, Nihal Bengüsü Karaca'nın olsun yazısının kaldırılması, Sevilay Yılman'a bir süre yazdırılmaması, yani futbol takımında telefonla hoca niye Aytaç'a penaltı attırıyor diye fırça atılması, yani birçok skandal yaşanıyor Habertürk'te. Bir Ciner grubu, yayın grubunda bir sürü skandal yaşanıyor. Yani <laughs> Mete Yarar'la diğer Deniz Zeyrek'in kapışması garip bir şekilde kapışması. Yani Faik Işık'ın küfür etmesi. Yani bir sürü olay, bir sürü vukuat. Yani bilmiyorum, HABERTÜRK kanalında ciddi sıkıntılar var. Buna bir önlem bir türlü alınamıyor. Yani bir değişiklik de yapılamıyor. Yani orada bir ölü toprağı var. Nedense bir hareket edemiyorsunuz orada. Bir sıkıntı var yani. Bir şey çözülemiyor bir türlü yani orası. Yani nedir bu bilinmiyor yani. Yani o kadar çok müdür var, çok az çalışan var ve hala bu kadar müdürün olduğu bir yerde bu kadar skandal hatalar yapılıyor. Bu kadar yanlışlar yapılıyor. Hande Sarıoğlu haklıdır, haksızdır o ayrı. Ama gördüğüm bir yanlışlıklar dönüyor Habertürk'te. Yanlışlıklar dönüyor. Umarım Hande Sarıoğlu en kısa zamanda bir iş bulur. En kısa zamanda bir iş bulur. Devam eder görevine. Ben üzülüyorum açıkçası. Üzüldüm bir meslektaşımızın işten atılmasına. Bu Emin'in kararı değil. Bu Emin Çağlar'ın kararı değil. Emin Spor Müdürü, Emin Çağlar Spor Müdürü. Emin Çağlar'ın kararı değil bu. Yani Emin Çağlar rahatsız olacak hali yok. Yani Hande çıkma ekrana diyecek hali yok. Çünkü bu yukarıdan gelen bir şey. Çünkü Emir de orada bir çalışan bir eleman. Ama çok yanlış, çok yanlış buldum. Bir sunucu kızın ekmeğiyle bu şekilde dans ettiği için oynanmaması gerekiyor diye düşünüyorum ben. Oynanmaması gerektiğini düşünüyorum. İnşallah en kısa zamanda Hande Sarıoğlu kardeşimiz bir iş bulur. İsterim bulsun. Çünkü ekrana yakışan, ekran elektriği olan bir kızcağız. Gördüğüm kadarıyla. Hiç tanımıyorum. Ama ekran elektriği var. Yani bu kızcağıza yazık oldu. Umarım kızcağız en kısa zamanda iş bulur. HABERTÜRK yöneticileri de artık akıllarını başlarına toplarlar. Kimi tutup kimi tutmayacaklarına karar verirler. Yani bilmiyorum ya. Bakıyorum şimdi o kadar skandallar oluyor. Gariban kız işten atılıyor ya. Yani hakikaten komedi arkadaşlar. Hakikaten komedi. Yani niye atıyorsunuz abi gariban bir kızı işten?
3 tane müdür atsanız orada istihdam yaratırsınız. 3 tane müdür atın orada. Bir sürü müdür var abi kanalda. Bakıyorum çünkü ben baktım, künyeye bakıyorum abi. Elimi sallasam müdüre çarpıyor. <laughs> Yani biraz daha akıllı yönetin kanalınızı. Daha akıllıca yönetin. Bunu bekliyorum ben. Umarım düzelir her şey. Neyse bu kadar yeter. Ben hepinize mutlu günler, mutlu yarınlar diliyorum efendim. Hoşçakalın.